Amil Bey, hazır boş bir odamız da var.
Boş oda var ama kitap alacak paramız yok Afet Hanım.
Ama kitap almak için çok paraya ihtiyaç yok. Önce temel başvuru kitaplarını alırız.
Anlatamıyorum galiba Afet Hanım. Ben Süheyl'le Behzat'a yem alamıyorum. Değil kitap, broşür alacak bile paramız yok şerefsizim.
Ama bu çocukların okumaları gerekiyor. Okumaları için de bir kütüphane şart.
Gezsinler efendim. Ne demiş atalarımız? Çok okuyan değil, çok gezen bilir diye.
Amil Bey, her okula bir kütüphane şarttır.
Haklısınız Afet Hanım. Ben istemez miyim okulda bir kütüphane olsun? Ama yok. Şimdilik evlerinde okusunlar.
Amil Bey, bu okulda okuyan çocukların aileleri kitap almakla ekmek almak arasında karar vermek zorunda olan aileler. Hangi parayla alsınlar?
Hadi canım. Hepsinin cep telefonu var. Satsınlar alsınlar.
Onlar genç, heves ediyorlar. Ona bakarsanız sizin de klimanız var, siz de klimanızı satın. Ah, görüşürüz.
Çattık ya. Ne istiyorlar küçücük klimadan bilmiyorum. Hemen kendim ısınmak için almadık mı şerefsizim? Bu sabi sübyanlar üşümesin diye aldım. Öyle değil mi Süheyl? Behzat?
Her tesbihte bir boncuk eksik dizsen 99 tesbih sonra bir avanta tespihin olur. Hidayet Hoca ne dersin? Zaman zaman dürtüklemiyor mu şeytan son tahlilde?
İnna sabirin. Bir boncuk için öbür tarafta yanmaya değer mi Cumhur Hoca?
Doğru söylüyorsun. İnsan değer bir şeyler için yanmalı. Ben yanmasam, sen yanmasan nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa son tahlilde?
Acele etmeyin, acele etmeyin. Zaten topunuz yanacaksınız cehennemde cayır cayır.
Efendim. Rize'nin meşhur öğretmen çayı geldi. Peşin olsun markalar, bozulmasın fiyakalar.
Ha, 500 bin liralık çay geldi.
Bugünden itibaren yeni fiyat ayarlaması yaptık. Artık 600 bin lira.
İnna sabirin. Bir çay 600 bin lira olur mu ya? Yani bunun yudumu 60 bin liraya gelir neredeyse.
Hidayet Hoca haklı. İkinci ayda üçüncü zam bu. Hükümet bize bu kadar zam yapıyor mu bakalım?
Canım size hükümet zam yapmıyor ama çaya, şekere, gaza, her şeye zam yapıyor. Biz de bunları ister istemez size yansıtıyoruz. Yani üzülerekten tabii.
Yani hiç de üzüldüğünüz belli olmuyor maşallah.
Canım üzülseniz de üzülmeseniz de yeni fiyat bu.
Madem oysa fiyat, ben de çay içmiyorum.
Nasıl yani?
Basbayağı öyle. Bu çay fiyatlarını protesto ediyorum. Kimse bana bardağı 600 bin liradan çay içirtemez.
İçmeyip de ne yapacaksınız efendim?
İnna sabirin içmeyeceğim canım, içmeyeceğim.
Hidayet Hoca'yı bu soylu eyleminde destekliyorum. Zamlar bizi yıldıramaz. Gerekirse zamlara karşı canlı kalkan oluruz son tahlilde.
Göreceğiz bakalım.
Göreceğiz.
Hayrola Pikachu? Vay! Sizin gezegende aşk var mı aşk?
Yok be. Yok oğlum öyle bir şey. Yani henüz inşaat aşamasındayım.
Ya tabii tabii. Neyse fazla üzerine girmeyelim. Ya Pikachu, yarın bizim Kopil'in doğum günü.
Hadi ya.
Arif'le beraber kimliğine baktık. Ya tamam, çocuk Beşiktaşlı olmasına Beşiktaşlı ama yine de garibime şöyle güzel bir doğum günü yapalım en kralından.
Yapalım be oğlum.
Yapalım da baba, bu doğum günü. Şimdi mumu var, pastası var, kolası var, var oğlu var. Yani bunların birçoğu para demek tabii.
Sponsor nereden bulacağız? Oğlum sıkı bir iddia konusu bulup gaza getirmemiz lazım.
Ben buldum bile en kazığından. Gel. Bence hiç bahsini bile açmayalım. Yani dünyanın bütün Arifleri gelse bile bu işi yapamaz.
Bir dakika bir dakika. Henüz belli değil. Arif'in en olmazı oldurmak gibi gizli bir gücü var.
Ya abi bu nasıl bir şey biliyor musun?
Nasıl?
Yani kuduz bir adamın su istasyonu açması kadar imkansız bir şey.
Beyler, mevzu ne?
Ya Arifçim yok bir şey ya. Yani şimdi seni yapamayacağım bir şey söyleyip de üzmenin manası yok.
Ben mi yapamayacağım? Oğlum öğrenemediniz mi? Benim kitabımda yapılmayacak şey yok be.
<laughs> Afet Hoca'nın dersinde tüm dersi uyuyarak geçirebilir misin?
Afet Hoca'nın dersinde mi?
Dedim sana. Yapamaz abi. Zor iş bu, zor.
Ne yapalım be abi? Yani demek ki hayatta Arif'in de yapamayacağı şeyler varmış. Üzülmemek lazım.
Takma kafana ya.
Hayat bu ya. Tabii olur arada şey.
Sıkma canını be.
Yani no.
Tamam be. Ben de Arif'sem Afet Hoca'nın dersini uyuyarak geçiririm.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Ne bileyim ben. Bayılma numarası yapacağım. Böylece Afet Hoca beni sırama gönderecek. Ben de horul horul uyuyacağım.
Ya yapamazsan?
Ya yapamazsan?
Var mısınız lan iddiasına?
Aa ben varım.
Ben de varım.
Tamam o zaman. Kopil'in doğum günü masraflarını. Yaparsan bizden, yapamazsan da senden.
Tamam be, kabul. Hem de öğretmenler odasında kutlayacağız, tamam mı?
Tamamdır be.
Tamam be, budur işte Arif bu ben dedim abi, dedim hoppa hop hoppa, budur olay, budur abi.
Evet be Arif'im be. Yürü Arif abi Arif. Abi ben uyardım.
Herhalde oğlum. Bu sefer var ya en kralından.
Ne oldu lan?
Tamam.
Gene iddia mı var?
Var otur sen otur.
Var tabii oğlum. Afet Hoca'nın dersinde uyuyacağım. Ortega ile iddiaya girdik.
Hadi ya, nesine?
Oğlum bu sefer en kralından.
Sonra söyleriz biz sana ya. Şey ya. Söyler misin bir şey?
Oturun. Evet çocuklar, bugün ikinci dersimizde de uygulamalı olarak Osmanlı Devleti'ndeki kardeş boğdurma olaylarını anlatacağım size. Kim kimi neden boğduruyordu? Değil mi? Bunu göreceğiz. Gönüllü olarak tahtaya gelmek isteyen var mı?
Ben hocam, yani ben öğretmenim, pardon anlatayım öğretmenim. Arkadaşlarımız da dinlesinler. Öğretmenim Osmanlı Devleti'nde böyle birbirini boğan boğanaydı öğretmenim. Birini boğmayana kız vermiyorlardı o derece yani. Şöyle göstereyim öğretmenim ben size. Böyle boğuyorlardı.
Arif ne yapıyorsun evladım? Arif öyle boğma kendini.
Öğretmenim böyle.
Evladım boğma kendini, bir şey olacaksın, yapma öyle.
Yok öğretmenim, ders anlatmam lazım. Yok öğretmenim anlatacağım.
Oğlum sıkma kendini.
Anlatacağım öğretmenim, ders anlatacağım.
Arif, Arif. Arif! Arif, Arif evladım. Ay, ay ne oldu sana? Ay ay ay, ay ben ne yapayım şimdi? Ne oldu bu çocuğa? Ben ne yapsam acaba bu çocuğa? Vah vah vah. Koş sen bana Menan Efendi'yi çağır çabuk.
Hemen elemanı sırtlayıp sıraya yatırayım mı öğretmenim?
Hayır öyle şey olmaz. İlk yardımda hastayı yerinden hiç kıpırdatmadan beklemek gerekiyordur.
İlk yardım nasıl olacak öğretmenim?
Şimdi birazdan göreceksiniz. Gir.
Beni çağırmışsınız hocam.
Hoca camide, hoca camide ben öğretmenim. Şu çocuğa bir suni teneffüs yap.
Suni teneffüs mü? Hani o ağızdan olandan mı?
Başka yerden olanını biliyorsan oradan yap, yap hadi.
<laughs> Bileydim dişlerimi fırçalardım <laughs> öğretmenim. <laughs> Yeni soğan yediydim de. <laughs>
Hadi Mennan Efendi, çocuk gidiyor elden.
Madem öyle, öncelikle dudaklarımızı iyice bir ıslatalım.
Durun! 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 Öğretmenim lütfen durun, ben çok iyi hissettim bir an için kendimi, böyle sanki eskisinden daha iyiyim. Ben bir an önce sırama geçmek istiyorum öğretmenim. <laughs>
İyileşmiş hocam.
Ama suni teneffüs yapsaydı buraya kadar geldi Mennan Efendi. Ha?
İddiayı biz kazandık ona göre.
Tamam be tamam, boğarım şimdi seni ha.
Hadi git Mennan Efendi, çok teşekkür ederiz, zahmet oldu sana.
İyi dersler öğretmenim.
Evet, nerede kalmıştık?
Arif beni boğuyordu öğretmenim. <laughs>
Öğretmenim, öğretmenim.
Hocam, hocam.
Hoca camide, hoca camide.
Yapmayın hocam, böyle hanım evlatları gibi öğretmenim diyemiyorum. Yakışmıyor ağzıma.
O senin problemin Ayşe, ne var?
Öğretmenim, ben yaptıklarınız için çok teşekkür ederim.
Evet hocam, öğretmenim Kerem okula döndü ya.
Bana bakın. O mektubu kimin yazdığı bulunamadı, konu burada kapandı.
Çok iyisiniz öğretmenim.
Bir daha böyle bir şey olursa iyi miyim değil miyim görürsünüz. Ayak altında dolaşmayın, doğru sınıfa.
Teneffüsteyiz ama.
O zaman nereye giderseniz.
Sağlam kadın.
Benim ilkokulda da buna benzer bir öğretmenim vardı. Ama biliyorsan anlatmayayım.
Kikirik.
Efendim?
Sus.